Uygulamaya ilk kez girdiğimizde şirket profili kısmını doldurmamız gerekiyor. Bunun için düzenleye tıklıyorum ve gerekli bilgileri girmeye başlıyorum. Şirket adı, iletişim e-postası, iletişim telefonu, adres, posta kodu, sahibin adı, soyadı, G S M numarası, şehir, vergi numarası ve istediğimiz hangi vergi dairesine aitsek o vergi dairesini seçiyoruz. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Şirket başarıyla eklendi. Gerektiğinde düzenlemeyi tekrardan yapıp bilgilerimizi değiştirebiliriz.